Ya dünürüm. Aa, bu Birgül'ün ağzı açık ayran budalası gibi baktığı o Bekir, meğerim haytıtın önde gideniymiş.
Ah be Birgül. Kaç kere ikaz ettim seni, kaç kere uyardım be kızım.
He, uyardınız hanımım. Ama insanın gönlü şey edince gözü hiçbir şey görmüyor, neylersin?
Karakolda her bir şeyi itiraf etmiş. Beni fitne için kaçırdığını, aa bu Birgül'ü dolandırdığını, her bir şeyi, her bir şeyi.
Öbür iki bebek kimmiş ki?
Ha onları da kampazalamış. Yarın bir gün polis o iki salağı yakalar, görürsün bak.
Ama hakikaten bek salaklarmış ya. Ya sen içi kağıt dolu çenteyi ne tutuyorsun elinde? Fırlat at gitsin bir kenara ya.
İyi ki atmamış işte. Anne, beyaz eşyalara ne oldu?
Aldıkları yere geri verdik yavrum, ne olacak?
Birgül abla, senetleri aldınız mı?
He, aldık kadısını aldım.
Başka bir şey imzalamadın değil mi Birgül abla?
Yo, imzalamadım gelin hanım.
Cemal, Ayhan komiserle bir konuş bakalım. Tahminen ne kadar ceza alırmış. Gerekirse biz de dava açalım. Gün yüzü görmesin şeytan.
Tamam baba.
Birgül, kızım sen de bir daha böyle işleri tek başına kalkışma, olur mu?
Olur. Kalkışmam Fazıl Bey. Zaten evlilik benim neyime? Otur oturduğun yerde salak Birgül.
Heh, abla, bu da son, başka kalmadı.
Ha kızım, e, sen şoförle hayır evine git, hazırlıkları başla kızım. Ben de şuraları toplayayım, Hasibe'yle biz varırız oraya. Ha?
Tamam abla.
Birgül! Ne koşturuyorsun kız öyle? Aşkından yediğin kazığın acısını unutmak için kendini işe mi verdin yoksa?
Uğraşma benimle Cemal. Zaten asaplarım bozuk. Mutlu olacağım, yuva kuracağım derken şerefsizin birine denk geldim. Kendimi kullanılmış gibi hissediyorum.
Kızım senin son kullanma tarihin çoktan geçmişidir lan. <laughs> Ulan Allah canını almasın Birgül. Beni güldürdün ya lan. <laughs>
Şuna bak. Destek olacağına bir de köstek oluyor. Gıcık gıcık esprik yapıyor bana.
Kız bak yemin olsun samimi söylüyorum ya. Ben iyi niyetimden açtıydım mevzuyu. Birgül, bak eğer ağlayacak bir omuz istiyorsan. Aa bak burada var. <laughs> Vatkalı lan. <laughs> Yumuşacık.
Piçi gibi yapsın.
Evet Birgül ya.
Tamam. Onayla.
Of. Amma yorulmuşsun ya.
Anam anam anam. Ne yapıyorsun kız sen?
Ya ne yapayım Cemal ya? Cemal Junior için bir tane kameralı oyuncak ayı aldım, onun ayarlarını yapıyorum. Ya ultra güzel bir alet. Bak şimdi, telefonundan ayı koyduğun yeri izleyebiliyorsun.
Vallahi mi? Aç bakayım şunu.
Bak şimdi, al. Hı, bak şimdi.
<laughs> Çok iyi lan. <laughs> Kız Birgül. Lan çekil şuradan, tam kameranın önünde duruyor hale bak ya.
Okuz Cemal. Odun. Sana ne benim özel hayatımdan ha? Korkusuz.
Ne diyor lan bu? Bak nasıl konuşuyor benim hakkımda, görüyor musun ya?
Cemal sen ne yaptın gene bu kadına canım?
Kız vallahi bir şey etmedim ya. Şaka yaptıydım sadece.
Okuz diyorum ama okuzlara hakaret.
Bak bak bak. Allah'ını seversen nasıl soğuyor arkamdan. Ben şimdi gösteririm ona.
Ay Cemal dur canım. Anam koşamıyorum da dur.
Benim çentem nerede ya? Ben buraya bir yerlere koyduydum ama. Vallahi geç olmadan ben bir an önce gitsem iyi olacak. Asaplarımı bozdu bu benim hödük. Ha işte buraya koymuşum. Bakayım ben gideyim değil mi?
Birgül!
Cemal! Cemal dur! Sakin ol. Dur canım.
Sen benim arkamdan nasıl konuşursun lan öyle?
Destur, ne oluyor ya?
Birgül bak yemin olsun seni bu kapının önüne koruma. Yüz verdim aslarını isteme. Ben senin patronunum. Patronun arkasından küfür edemezsin.
Küfür mü? Ben küfür neyin etmedim ki?
Tıt! Yalan konuşma. Kendi kulağımda duydum. Öküz dedin.
Okuz mu? Okuz küfür sayılmaz ki. Hem ben demedim, yalan söyleme.
Yalan konuşma kız.
Ay!
Cemal, ne oluyor yine burada? Sesiniz ta dışarıdan duyuluyor.
Baba yemin olsun bak koynumuzda yılan besliyoruz ha. Bu Birgül var ya arkamdan demediğini bırakmadı. Öküz dedi, hüdük dedi, söğüdü söğüdü durdu.
E arkandan saydırıyorsa sen nereden biliyorsun?
Kameradan.
Ne kamerası?
Ee, şimdi babacığım şöyle izah edeyim. Ben bu oyuncak ayı Cemal Junior için almıştım. E, kameralı oyuncak ayı. Biz de Cemal'la onu denerken e, o sırada da Birgül Cemal'a sinirlenmiş böyle sövünüyordu.
Şey, edepsiz edepsiz şakalar yaptı Fazıl Bey. Ben sinirden öyle dedim.
Aha, aha işte itiraf etti. Zaten itiraf etmesem ne olacak? Kameradan her şeyi gördüm duydum.
Yeter, kesin artık. Evi yine tımarhaneye çevirdiniz. Bir telsiz, bir kamera. Ne oluyor ya? Bu evde herkes birbirini mi dinliyor?
Aman, herkes birbirinin ardından konuşuyor desek daha doğru olacak Fazıl Bey.
Anne!
Birgül, al şu ayı, çöpe at. Etrafta hiçbir şey görmek istemiyorum. Ne telsiz ne de kamera.
Ama babacığım ayının ne suçu var canım ya?
Başlatma şimdi ayıya.
Tamam Safiye abla tamam. Ben şimdi telsiz alır Birgül ablaya veririm. Demek bizim eve göre şeyler değilmiş bunlar. Sen gel benimle Birgül abla.